Aa, sen burada mıydın?
Ben burada çalışıyorum Berçin.
İyi. Bugün sen bile benim sinirimi bozamazsın. Ozan'la o kadar güzel vakit geçirdik ki. Mutluluktan havalara uçuyorum. Bulutların üstündeyim yani. Seninki ağlamaya gitti yine. <laughs> Ozan artık beni sevmiyor. <laughs>
Abartma Berçin. Ben mi gidip bakayım?
Git git teselli et sevgilini. Ay bu da her şeye ağlıyor. Niye ağlıyor bu kadar anlamadım ki.
Aslım? Sen iyi misin? Bir problem mi var? Ne oldu?
Yok bir şeyim hocam.
Aslım, lütfen bak. Ben sana içimi döktüm. Bütün acılarımı anlattım. Hadi sen de çekinme anlat. Ozan'la tartıştığınızı duydum. Ona mı üzüldün?
Beni Ozan'la ilgili hiçbir şey üzemez artık. O defter kapandı.
Ama hala peşini bırakmıyor. Bak istersen ben gideyim konuşayım. Sevgilimden uzak dur diyeyim.
Hocam, bence artık bu sevgililik oyununa son vermenin zamanı geldi.
Ne diyorsun sen? Ne demek sevgililik oyununu bitirelim? Hem herkes sana bu kadar öfkeliyken, Ozan'la beraber olmanı istemezken bitiremeyiz. Ortalık daha da karışır. Hem Ozan Berçin'le...
Ozan Berçin'le birlikte oldu. Beni de, aşkımızı da paramparça etti. Ben evinize bu oyunu bitirmek için gelmiştim. Ama siz çok hastaydınız. Ben artık bu oyunda yokum hocam.
Gel.
Beni çağırmışsınız Mümtaz Bey.
Gel. Al. Güzel Sanatlar Fakültesi'nin yıl sonu gösterisi için 2 kişilik davetiye. Fatih Bey'le birlikte gidersiniz.
Teşekkürler.
Davetiye 2 kişilik. Fatih Bey ortaklarımızdan olduğu için her davete teşrif etmek zorunda. Sen de sevgilisi olarak katılırsın herhalde.
Biz artık sevgili değiliz.
Anlamadım.
Fatih'le biz ayrıldık. Artık birlikte değiliz. Ama davetiyenizi iletirim. Teşekkürler.